Survivor'da bu haftanın ilk erkek elenme adayı bakın kim oldu? Konseyde yaşanan o büyük kavga. Acun Ilıcalı, Poyraz geri dönecek mi? Laflarına artık son noktayı koydu. Bakın Survivor'da bu haftanın ilk erkek elenme adayı hangisi olmuş? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da geçen haftanın erkek elenme adayı Poyraz olmuştu. Poyraz elendikten sonra ortalık bayağı bir karıştı. Arkadaşım sence Poyraz geri dönmeli mi? Poyraz'ın hakkı yenmeli mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Poyraz'ın gitmesi çoğu yarışmacıyı oldukça fazla korkuttu. Çünkü artık kimin eleneceği kesinlikle belli değil. Kimin eleneceğinin de bu denli belli olmaması çoğu yarışmacıyı bayağı bir tedirgin ediyor. Çünkü acaba potaya girersek gider miyiz? Korkusu herkesi sarmış durumda. Ve artık arkalarda kulisler iyice artmaya başladı. Çünkü Poyraz çok başarılıydı. Ama onun vedası belki de şampiyonluk adaylarını bile şu an korkutuyor. Bu yüzden herkes elinden gelenin de fazlasını yaptı potaya girmemek için. Bu haftanın ilk erkek dokunulmazlığını mavilerin neden kazanacağını bir önceki videoda anlattım. Oradan bakabilirsiniz. Maviler kazandığı zaman ise zaten kırmızı takımdan bir erkek elenme adayı çıkacak. Bu da zaten hiçbirimize sürpriz değil. Geldiği zamandan beri tam 8 haftadır her hafta potaya giren, istisnasız tüm erkek elemelerinde potaya yazılan ilk isim olan Sedat bu haftanın ilk elenme adayı olacak. Arkadaşım sence Sedat elenme adayı olmayı hak etti mi? Yoksa artık performansı yükseldi, Adem ya da İsmail mi potaya girmesi gerekirdi? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.